Herkese merhabalar. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olmadıysanız sizlerden kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Beğendiğiniz videolara karşı sessiz kalmayarak, tepkisiz kalmayarak beğen butonuna basınız. Sosyal medyada Ayşe teyzenizle, Faruk amcanızla, kankanızla bunları paylaşınız. Yorumlarınızı ve sorularınızı da elbette bana yorumlarınız aracılığıyla iletiniz. Şimdi videomuza geçelim. Son günlerde Türkiye'de seçimlerden sonra sosyal medyanın ortalığı karıştırması hepimizi, Türk ulusunun bütün fertlerini olumsuz bir şekilde etkiledi ve kendimize getirdi. Bu kişiler, bu zihniyet nasıl içimizde yer bulmuş, yuvalanmış, yuvalandığı yetmiyormuş gibi çoğalmış ve güçlenmiş, bizim silkinmemize yol açtı son günlerdeki olaylar. Böyle olunca bir öz eleştiri yapma gereği doğduğuna herkes düşünmeye başladı, er ya da geç. Bence benim yaptığım, benim düşündüğüm fikrime göre Cumhuriyet Halk Partisi, Atatürk'ümüzün kurduğu parti artık vizyonunu tamamlamıştır. Atatürk'ün kurduğu partiden eser kalmamıştır. Cumhuriyet Halk Partisi vizyonunu tamamladığı gibi onun yerine doldurulan başka partiler gelmelidir. Onlara yol açılmalıdır. Cumhuriyet Halk Partisi'ni Atatürk'ün zihniyeti ve onun politikalarından temizlenmiştir, eser kalmamıştır en azından. Bu sebeple diyorum ki Cumhuriyet Halk Partisi vizyonunu tamamlamıştır. Koca bir yüzyıllık arkasında neredeyse bırakmıştır bu parti. Artık yirminci yüzyılda tarihteki yerini almasının vakti gelmiştir diye düşünmekteyim. Bu nasıl olacak? Buna engel olarak ben anayasayı görüyorum. Anayasanın acilen değişmesi lazım. Anayasada değişmesi gereken siyasi partiler kanununu görmekteyim. Siyasi partiler kanununu anayasaya koyarak iktidarı elinde tutmak istemiş bazı kesimler, bu anayasayı yapanlar, darbeciler veya darbecilerin ardında olan kişiler. Bu siyasi partiler kanunun artık değişmesinin zamanı geldi. O yüzden Cumhuriyet Halk Partisi vizyonunu tamamlamıştır. Vizyonunu yapması gerekeni yapmış mıdır ya da Yapabilmiş midir? O ayrı bir konu. Bana sorarsınız hem yapmıştır hem yapamamıştır. Yapamadığının sebebi ise başka zihniyetin Cumhuriyet Halk Partisi'ni ele geçirmesidir. O yüzden tam olarak bu parti yapması gerekeni yapamamıştır ama başarılı da olsa başarısız da olsa bu partinin vizyonu bence bitmiştir. Siyasi partiler kanununu değiştirmemiz lazım. Eğer bunu başaramıyorsak ben de Erdoğan gibi soruyorum. Baba yiğit politikacılar bekliyorum ülkemizde. Baba yiğit politikacılar gelsin ki öyle bir parti kursun ki, öyle bir tüzük hazırlasınlar ki bu tüzük siyasi partiler kanununun değişmesine sebep gösteremesin. Burada bu tüzüğe göre liderlere bu kadar yetki verilmesin. Liderler ömür boyu liderlik yapamasın. İki dönemden fazla seçilemesinler. Liderler milletvekillerini belirleyemesinler. Listeler yapamasınlar. Yani herkes eşit olarak başlayabilsin bu yarışa, milletvekilliği yarışına. Siyasi partiler kanununu değiştirdiğimiz gibi seçim kanunu da değişmelidir, değiştirilmelidir bunlar. Her birey kendine verilen numaraya oy istemelidir. O yüzden ben TOGG'u yapmadan önce Erdoğan demişti ya, baba yiğit istiyorum, bu ülkede baba yiğit yok mu diye. Aynı sözü ben politikacılar için söylüyorum. Ülkemizde böyle baba yiğit politikacılar yok mu? Böyle yeni parti kurabilecek, halkın desteğini arkasına alabilecek politikacılar yok mu? Baba yiğitleri görmek istiyoruz artık. Ülkesini seven gerçek vatanseverleri, milliyetçileri, ülkemiz için çalışan gerçek politikacıları bu millet özledi, bu millet onları istiyor. Bekliyorum gerçek baba yiğitleri, gerçek vatanseverleri. Bekliyorum bu siyasi partileri kendi firmaları gibi görmeyenleri. Bekliyorum bu partilere çöreklenmeyecekleri. Böyle kısa bir video yapmak istedim. Umarım beni destekleyen çok olur. Bu videomu paylaşırsınız sosyal medyada. Bununla ilgili, bu konuyla ilgili videoları yapmıştım ama sadece bu konuyla ilgili yapmamıştım. Hatırlamıyorum öyle bir videomu varsa bile. O yüzden baba yiğitler bekliyorum. Analar o baba yiğitleri acaba doğurdular mı? Onu çok merak ediyorum. Bir sonraki videomda görüşelim. Finlandiya'dan tekrar hepinize selamlar, sevgiler. Esen kalın, hoşça kalın.